Yüsra bombayı patlattı, evlilik açıklaması herkesi şaşırttı. Arka sokakların zelişi Yüsra Geyik bombayı patlattı. Evlilik açıklaması herkesi şoke etti. Sosyal medyada gündem oldu. Arka Sokaklar dizisindeki Zeliş karakteriyle gönüllere taht kuran Yüsra Geyik yine dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Sosyal medyayı aktif kullanan güzel oyuncu yaptığı paylaşımlarla her zaman ilgi odağı olmayı başarıyor. Geyik evlilik açıklamasıyla magazin gündemine damga vurdu. Zorlu AVM'de objektife yansıyan Yüsra Geyik muhabirlerle sohbet etti. Geçtiğimiz günlerde bir farkındalık projesi için gelinlikle objektif karşısına geçen oyuncu, "Gerçek hayatta ne zaman gelinlik giyeceksiniz?" sorusu üzerine de şöyle dedi: "Bana da evlilik sorduğunuza göre o yaşa geldim galiba. Her kadının hayalidir gelinlik giymek ama benim şu an kalbim boş, bir ilişkim yok. Kısmet bu işler. 15 sene önce arka sokaklara başladığımda çocuktum. Şimdi dizide ben de sizin gibi muhabir oldum" diyen oyuncu, bir sonraki projenizde nasıl bir karakteri canlandırmak istersiniz sorusuna gülerek yanıt verdi. Oyuncu, şöyle yalıda, köşkte geçen bir dizi hiç fena olmazdı dedi. Güzel oyuncu bu yaptığı açıklamalarla sosyal medyada gündem oldu. Arka Sokaklar dizisindeki Zeliş karakteriyle gönüllere taht kuran Geyik yine dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Sosyal medyayı aktif kullanan güzel oyuncunun yeni paylaşımları merak konusu.